Çin'in doğuşu, binlerce yıllık bir uygarlığın hikayesi. Bundan binlerce yıl önce rüzgarın kum tanelerini sürüklediği, büyük nehirlerin taşarak bereketli topraklar yarattığı bir diyarda insanlar ilk şehirlerini inşa etmeye başladı. Bugün Çin dediğimiz bu devasa coğrafya o zamanlar küçük kabilelerin hayatta kalmak için mücadele ettiği bir yerdi. Ama zaman içinde bu insanlar tarımı öğrendi, şehirler kurdu ve büyük bir medeniyetin temellerini attı. Çin'in en eski ataları Sarı Nehir, Huanghe ve Yangtze Nehri kıyılarında yaşamaya başladı. Efsanelere göre Çin'in ilk büyük liderleri üç hükümdar ve beş imparator olarak bilinen tanrısal figürlerdi. Bunlardan biri olan Sarı İmparator Huangdi, sadece bir kral değil, aynı zamanda Çin kültürünün kurucusu olarak görülür. De, Huangdi'nin insanlara ipekçiliği, yazıyı ve bronz işlemeciliğini öğrettiği söylenir. Ama gerçek anlamda devlet kuran ilk hanedan Xia Hanedanı, milattan önce iki bin yetmiş ve milattan önce bin altı yüz yıllarında hüküm sürdü. Büyük Yu taşkınları kontrol eden ve su kanalları açan bir lider olarak imparator oldu. Fakat yazılı kayıtlar yeterince güçlü olmadığı için de yani Xia Hanedanı'nın tarihsel gerçekliği hala tartışmalıdır. Milattan önce bin altı yüzde daha sonra gelen Shang Hanedanı ilk yazılı Çince karakterleri geliştirdi ve büyük şehirler kurdu. Shanglar bronzdan silahlar yaparak savaşlarda üstünlük sağladı ve merkezi bir yönetim kurdu. Ama bu hanedan çok uzun ömürlü olamadı. Yerini milattan önce bin kırk altıda Zhou Hanedanı aldı. Zhou Gökün mandası, Mandate of Heaven fikrini ortaya attı. Buna göre bir hükümdar adil ve güçlü olduğu sürece yönetimde kalabilirdi. Ancak zayıfladığında Tanrı ona verdiği yetkiyi geri alır ve başka bir hanedana verir. Bu fikir Çin'in binlerce yıl boyunca nasıl yönetileceğini belirledi. Milattan önce dört yüz yetmiş beş yılında Zhou yönetimi zamanla parçalanmaya başladı ve küçük krallıklar birbirine girdi. Çin, savaşan devletler dönemine girdi. İşte tam da bu kaotik dönemde tarih sahnesine büyük bir lider çıktı. Qin Shi Huang. Bakums. Çin eyaleti küçük ama güçlüydü. Hükümdarları Qin Shi Huang diğer rakiplerini birer birer yendi ve Çin'i tarihte ilk kez tek bir devlet altında birleştirdi. Qin Shi Huang yalnızca bir kral değil, imparator unvanını kullanan ilk kişiydi. Onun hükümdarlığında Çin Seddi'nin ilk versiyonu inşa edilmeye başlandı.
Tek tip yazı sistemi ve para birimi kabul edildi. Merkezi bürokrasi oluşturuldu ve eyalet sistemi kuruldu. Ama Qin Shi Huang'ın hükümeti çok sertti. Kitapları yaktırdı. Muhalifleri canlı canlı gömdürdü. O kadar korkuyordu ki ölümden kaçınmak için ölümsüzlük iksirleri içmeye başladı. Ancak ironi şu ki bu iksirler zehir içeriyordu ve sonunda Qin Shi Huang zehirlenerek öldü. Qin Hanedanı kısa sürede çöktü. Ama onun mirası Çin'i şekillendirmeye devam etti. Batılılar onun kurduğu hanedanın ismini Enkin zamanla Çin'a olarak söylemeye başladı. Videonun bu kısmında kanala abone olmayı hatırlatıp olayların akışını aktarmaya tüm hızımızla devam ediyoruz. İmparatorluk Çağı, Han, Tang, Song, Ming ve Qing hanedanları. Milattan önce iki yüz altıda idareye geçen Han Hanedanı, Çin'in katı yönetimini bıraktı ve Konfüçyüsçülük felsefesini benimsedi. Hanlar döneminde İpek Yolu açıldı ve Çin ekonomisi büyüdü. Çin kültürü dünyaya yayıldı. Bugün bile Çinliler kendilerini Han Çinlisi olarak tanımlar. altı yüz on sekiz dokuz yüz yedi arasında hüküm süren Tang Hanedanı dönemi Çin tarihinin en parlak dönemlerinden biri oldu. Ancak Ming Hanedanı ülkeyi dış dünyaya kapattı ve batılı güçlerin yükselmesiyle Çin gerilemeye başladı. bin altı yüz kırk dört ve bin dokuz yüz on bir yılları arasında hüküm süren Qing Hanedanı, Mançular tarafından kurulan son imparatorluktu. Ancak on dokuzuncu yüzyılda batılı devletler Çin'e saldırmaya başladı. Afyon Savaşları'nda İngilizler karşısında yenildiler ve ülke sömürge baskısı altına girdi. Halk bu aşağılanmaya daha fazla dayanamadı ve devrim başladı. bin dokuz yüz on bir İmparatorluğun yıkılışı ve Çin Cumhuriyeti'nin doğuşu. bin dokuz yüz on birde Sun Yat-sen önderliğinde Qing Hanedanı devrildi ve Çin Cumhuriyeti ilan edildi. Ama yeni yönetim zayıftı. İç savaş patlak verdi. Çin Milliyetçi Partisi, K M T ile Komünist Parti, Ç K P arasında savaş başladı. bin dokuz yüz kırk dokuz Mao Zedong ve Komünist Çin'in kuruluşu. İkinci Dünya Savaşı sonrası iç savaş yeniden başladı. Mao Zedong liderliğindeki komünistler bin dokuz yüz kırk dokuzda zafer kazandı ve bir Ekim bin dokuz yüz kırk dokuzda Çin Halk Cumhuriyeti ilan edildi. Mao'nun reformları şunlardı. Büyük atılım, tarım kolektifleştirildi. Ancak kıtlık yaşandı. Kültür devrimi. Eski gelenekler yok edildi. Milyonlarca insan öldü. Mao'nun ölümünden sonra Deng Xiaoping Çin ekonomisini tekrar dünyaya açtı.
Bugün Çin, dünyanın ikinci, kimilerine göre birinci, büyük ekonomisi ve bir süper güç haline geldi. Çin, Sarı Nehir kıyısında doğan küçük bir uygarlıktan modern bir süper güce dönüşen devasa bir ülkeye dönüştü. Peki ya sence Çin'in en ilginç dönemi hangisi? Yorumlarını bekliyoruz.